Это yayla çorba. Турецкий yayla çorba, русский ayran суп. И это чечевичный суп. Турецкий эзогэлин, казахский, русский чечевичный суп. И турецкий patlıcan kebap, казахский, русский говяжий patlıcanım. Турецкий ekşili köfte, казахский, русский котлетим картофи с овощами. Турецкий nohut, etli nohut, казахский, русский karok мясо. Türkçe'de tavuk külbastı, Kazakça, русский куриный филе фри менен. Türkçe pilav, pirinç pilavı, şehriyeli pirinç pilavı, русский, казахский рисим, турецкий рисим. Bugünkü menümüz сондай. Сондай taamlarımız var. Готово блюдо, горячий, готово. Enfes Restoran, Kembaba, park içinde, Çimkent'te. Bütün dostlarımızı bekliyoruz. Aynı zamanda bu güzellikleri yanında kebaplarımız, şaşlıklarımız, Avrupa steak, Avrupa eski tabaklar, İtalyanski makaronlar, pastalar, her şey var. Aynı zamanda baklava çeşitlerimiz, pasta çeşitlerimiz, kuru pasta çeşitlerimiz mevcut. Böyle bir salon ambiyansı var. Zalımız böyle. Çok güzel bir ortam. Bir herkes halılarını yere serer, biz tavana serdik halılarımızı. Bizim halılarımız tavanda. Böyle bir güzellikte yemek yemek size de nasip olsun. Buyurun. Ben Nuh Usta, Şef Power. Afsantımız Erasıl. Biz böyle bir ortamda çalışıyoruz. Aynı zamanda temiz, hijyenik, gerçekten çok güzel bir ortam, çok güzel bir restorantımız var. Ben de buranın şef power'luğunu yapıyorum.